Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a sekiz bitle kupa kasacağız. Şimdi oyuna girelim. Önce bir sekiz bitimiz. Arkadaşlar bu, bu arada e, sekiz biti aldım. Üstlerinde kostümünü aldım şu klasik sekiz biti. Şimdi oyunumuza başlayalım. Abim kulaklığı da parça pinçik oldu. Gitmedi. Arkadaşlar biz biraz önce abimle oynadık. Şey e, abim teraydı, ben sekiz bittim, ben pusuyordum. Abim gitti. E, bana şaka olsun diye iki kere adamları öldü. Alalım şunu biz. Alabilirsek. Arkadaşlar bunlar, bu videoya devamlı gelmek istiyorsa kana, kanala abone olun, yorum atın. Neyse ikinci olduk. Alabilirdim de. Tekrar oyna diyelim. Çok donuyor arkadaşlar. Sizde öyle oluyorsa yorumlara yazın. Oynayamıyorum şu an gördüğünüz gibi. O kadar donuyor yani. Birden tekrar oynayalım.
Arkadaşlar ee, kesinlikle bu turu bulla girin, çalıya pusun, çok iyi bir şey olur. Birinciye yaklaşırsınız. Ama yirmi ise girmeyin. Veya üstü. Gördüğünüz gibi çok donuyor. Şuraya ulti atalım. Ne yapacağız ki burada biz? Kafama göre attım. Arkadaşlar sekiz bitin bir taktiği var. Ee, çalının olduğu yere ultini atıyorsunuz. Sonra çalıya giriyorsunuz. Mesela ee, Rico, Penny gibi şeyler gelirse Taret'i öldürecektir. Sonra siz de ona dalın. Birinciye yine yaklaşırsınız. Pembe kaldık arkadaşlar. Herhalde. Bilmiyorum. Sen ay neydi? Cini ile kalmışız. Cin. <laughs> Arkadaşlar şunu bilenleriniz varsa mister P'nin içinde Cini varmış. Alacağım. Oh. Uzaktan bile çok vuruyor. Bu ne ya? Au. Arkadaşlar bir dakika. Hemen geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Hmm. Çağırsam seksen bir. Durun arkadaşlar, abim çağırdı beni. Bir geldim. Arkadaşımız neydi?
Hmm. Kanala abone olmayı unutmayın. Herke, arkadaşlar ben sekiz bit sekiz bit olmadığında hiç kimse sekiz bitle oynamıyordu. Ben aldım. Herkes sekiz bitle oynamaya başlamış. Allah. İsabetleyerek vurmuyorum ya. Bu ne? Video bakayım. yedi dakika olmuş bile. yedi dakika yirmi saniye. Tekrar mı? Yoksa hayır. Tekrar. Arkadaşlar dükkanda tavşan peni vardı. otuz dokuz taşa. Ama ben e, klasik sekiz bit otuz taşı olduğu için otuz dokuz taşım da yoktu. otuz taşı da sekiz bite aldım. Şu tavşan beni gördüğünüz gibi. Ya donma donma donma. Adam dibime gelmiş bile. Allah aşkına bu ne ya? Hmm, arkadaşlar videomuz böyleydi. Yani video beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı sakınlıkla ve sakınlıkla unutmayın. Aşağıda abimin kanalı da var. Ona da abone olabilirsiniz. Görüşürüz.